Oğlum.
Tamam Duran hazır ol. Gitmeye. Çektim, sen geldin mi?
Yok.
Ben de ölü görünüyorsun abi, çekemiyorum ki.
Ben çekeyim.
Çektim ben, çektim, devam.
Çek Duran'ı. Tamam hazır ol.
Tamam, geldim, geldim.
3. Duran koş önden, koş önden, koş.
Koştum.
Diğerleri koş, diğerleri koş.
Gel, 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 gel.
Koş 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 koş. Yürü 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 yürü. Koş koş, tona tona. Tona koş, tona koş.
Ananı sikeyim.
Yaklaş, hazır. Hazır.
Vurun lan!
Bas sonra bas. Bas.
Oğlum vur! Oh! Hadi lütfen işle.
Bas. Lütfen 40 kalkacak. Vur bak.
Ananı sikeyim.
33 at, 45 at, bir şey at. Tona.
Lan Vur.
Oğlum bu çok iyi.
Çekiyorum, vur ayla vur, 33 at, 45 at, çektim.
Novan da vuruyor, Novan da
At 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 at, Nova hazır. Vur vur Nova vur, açıldı vur açıldı vur, açıldı.
Lan kimse kalmadı, tek başınasın.
Ananı sikeyim, ne vurduk oraya?
İçeri.
Lan vur Tona vur.
Masum helal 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 helal.
Lan Tona vuruyorum ben, hala vuruyorum. Tona vur, Tona vur, Tona vuruyorum. Adam düşürdü.
Dön tekle lan şunu Tekin, dön tekle Barta'ya. Barta'ya tekle.
Bir daha bir daha. Oğlum çar kalkmıyor, çar kalkmıyor.
Tek ha.
Kalktım ben.
Alırım tek başıma bak.
Tekin Allah aşkına şunu tekle de bana vuruyorlar.
Bu arada ben eksi atmamışım.
Ben de adam öldüm. Ben de adam öldüm.
Arkandaki tekle.
Ben de adam ölmüşüm ya.
Dur ben buraya topluyorum da teklesenize kanka toplu çektiklerim.
içindeki Abi Z2'lere vurma bak.
Uyandı çar uyandı. Bir daha bir daha bir daha bir daha yapmamız lazım.
Geliyorlar.
Kardeş yani var ya.
Dışarı çekin.
Oğlum bir saniye, bir saniye, kes şunları.
Lan tekle, tekle
Kes. Arkana bas, bas arkana, bas bas arkana, bas bas öldür bas. bas, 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 Bas bas.
Adamlar bize vurmasa ölmeyecektik ha. Kule vurmuyor.
Oğlum kule vurmuyor, içeri gittim. 33 attım, adamları öldürdü.
Buradan girek, buradan girek. Beyler buradan.
Şuraya bak.
Bir daha gidelim.
Şşt, sağdan sağdan.
Yandan girelim, yandan girelim oğlum, yandan girek.
Beni tekrar çek.
Bekle bir saniye, gel benimle, gel benimle. Oğlum Aysemişim koş benimle.
Kanka oraya klip al.
Sağ mı sol mu? Sağ mı sol mu?
Kankacığım, bak bir şey sorabilir miyim? Bak şimdi bak. Abi niye geri çıkıyorsunuz?
Çek, çek.
Yani geri niye kaçtınız kanka?
Lan geri falan kaçmadım, ben öldüm.
Girdik oğlum.
Bizim parti geriye kaçtı. 33 oynasana sürekli.
Tamam, hazır.
Beni al.
Gireceğiz. Duran çektim seni, bekle. Buradan önden koşacaksın. Duran gel. Hazır mısın?
Masum da girsin, tekle atar bize.
Masum sen de gir kanka bak.
Tamam.
Arkada durma.
Ha.
Hadi hazır 3, 2, 1. Koşun kanka önden Masum'a şey koş.
Koştum ben.
Yürü, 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 yürü. Tonun ortasına koş, yürü. Durma koş, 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 durma koş, durma koş, koş 2.
Oo, geçmişler.
Koş 1 hazır, hazır. Vur. Bize geçmedi, vur. Vur sağlı solu vur. Sağlı solu hepsi öldü.
Ben öldüm ama hepsi ölecek.
Hepsi öldü. Oha vur.
33 at, 33 at.
Ananı sikeyim, NP'yi alamadım.
33 at, 33 at, 33 at, 33 at, 33 at, 33 at. Tolga kaldırıyor mu?
Oğlum böyle bir şey olamaz. <laughs> Ben NP'leri alamadım ama ırkı kaldırdınız.
Oğlum ace gitmiyor. Ha gidiyor. Bu ne oğlum?
Oğlum beni kesemiyorlar ha. Aa zor kestiler.
Ha bir daha bir daha bir daha bir yere toplayın.
Kanka bu ırk ne?
Oğlum hala adam
Kaldır baksana sol Tolga. Kaldır baksana sol.
Çar kalkmıyor.
Ha kaldırdım kaldırdım kaldırdım, merak etme.
Hala adam kesiyor. Baksana nefesi geliyor.
Ben hala adam kesiyorum oğlum. <laughs>
Aha şimdi ben yeni videoyu biliyorum abi.
Çar düşmüyor abi, kalkmıyor.
Akşam YouTube'a düşecek. Buk'tan gidip town'u vurdular, ırk kalktı.
Klip malip aldın mı Sedat?
Kanka şimdi diğer taraftan girelim.
Ya
Word yedik
Kanka bu ne la?
almıştır almıştır adamlar.
Sedat aldın mı?
Böyle bir sayfa yani. Böyle bir sayfa yok la. Kardeş NP'ye bak. Ulan kaç k oldu onun NP?
Oğlum 41 kişi kesmiş.
100K olmuş soluna amına koyayım.
Ananı sikim benim sağ bak bana NP gelmedi. Ben 7.yim amına koyayım. 2300 siz 1K NP gelmemiş bana.
Furkan 39 kişi kesmiş.
La ben ikinci sıradaydım, 7. oldum amına koyayım. 1.5K fark attınız bana.
Kanka çok iyi sahne oldu bu arada.
Aldın mı Sedat kamera omuza mıydı?
Hepsini aldım.
Ben öldüm Oro anın.
Bu sefer diğer yandan girelim.
Hacı yani bak bu oyunda bunu da yaşadım ya.
Tamam sıkıntı yok, onu çözeceğiz.
Bu NP'yi de yaşadım ya.
Çek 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 çek.
He, bu arada bu lag'ı değerlendire kanka, gerekiyorsa sabaha kadar devam amına koyayım.
Bak
<laughs> Sabaha kadar eksi mi düşeceğiz kanka?
Yan var ya, oradan
Bu arada ben eksi hiç yatmadım ha. Adamlar kesiyor beni.
Ben de hiç eksi yatmadım lan. Full adam
Ben XP attım.
Kanka Human'da duyan varsa bak XP ölecek gibiyken bizi kesin kanka.
Ama bir şey-
Aynen bize vurun.
Kanka bize vurursanız
Vurmasınlar oğlum 33 ataklar.
Aynen vurmayın da bir kardeşim. Bir şey deniyoruz. Bir taktik ya bu.
Aynen, 33
İkinci novam da oluyordu lan.
Orada doluyordu.
Kanka bir de vururken sabit durmayın la, ileri doğru.
Oğlum adam
Koşun kanka bak koşun.
Ben de arkasına vurdum 33.
Koşun tam ortaya vurun. Bak bir sağda var bir solda var adamlar. Gidip sağda vurun. Koşun vurun sürekli. 33 atın kanka. Sürekli 33 kombalayın bak. Pıt pıt 33 atın sağa sola.
Oğlum bir dakika.
Adamın buff'ı yok ya, canları 500 zaten.
Sana bir şey söyleyeyim mi? O değil de şu anda biz buraları kestik de bizim town'a bir girdiklerini düşünsene.
Evet.
Ananı sikim bizim town daha kalabalıktır.
Aynen.
Biz bir de D2'deyiz amına koyayım. D1'e geçsek.
Girilmiyor mu?
Ananı sikeyim.
Evet.
Oğlum oraya da gidelim.
D1'e gidelim.
Kanka orada lag olmayabilir
Yok de
Bak bak birisi arkada kalsın.
kardeşim. Burada olabilir. Kankacım orada lag olmayabilir. Sunucular farklı farklı lag şeyleri.
Deneriz işte.
Anlamıyorsunuz. Geri sonra 2'ye giremezsin. Bekleriz seni.
Sonra bir daha ikiye giremeyiz. Doğru söylüyor bu arada.
Anladın mı? Gerek yok. Bütün sunucular öyle değil. Şu an 3'e geçsen mesela belki lag yok.
Ön kapıdan girelim ya da buradan girelim. Kedi dur çekiyorum.
Yandan yandan.
Yandan burası.
Bak adamlar yok işte diyor chatten. Lan Tekin var ya. Şimdi
Bekleseniz aynı anda gidelim.
Gel. Gireceğiz gireceğiz.
Çekiyorum.
Masum şey öne geçiyor yine.
FR basın belki işe yarar ya.
FR atın. Kendinize basın FR.
Bekle kanka bekle, acele etme bir bak, acele etme, ben yokum.
Yarıyor kanka, yaramaz olur mu?
Bekliyorum. İçe miyiz? İçe miyiz? Evet.
Tam yukarıda, tam yukarıda içe toplanalım.
Tam lag yok gibi haberiniz olsun.
Toplu iç içe toplarız. Evet. Hazır ol.
Bekle ben gene koşuyorum ben.
Bekle. Duran öne geçsen biraz. Bekleyin Duran öne geçsin. Geç.
Burası farklı bir yer lan.
Masum geç. Hazır. Bura nere oğlum?
Evet.
Nerede lan?
Tam bura yürü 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 içeri yürü.
Kanka gel şuraya ya. Buradan önüm görünmüyor. Neye görünüyor oğlum?
Bura değil, bura değil.
Gel buraya ya.
Bu çalının arasına girebiliyorum ben.
Bura değil kanka dur.
Amına koyayım bura nere? Önümde koskoca bir tane top gibi bir şey var.
İlk defa bu giriş gördüm lan ben bu arada sanki.
Adam taşlarına koymuş ya.
Kanka ben gördüm de orayı.
Burası burası.
Gel buradan gideceğiz gel.
Bekleyin, acele etmeyin bak.
Bekliyorum. Gel buradan.
Ben de lag düzeldi bu arada. <laughs> Bu sefer olmayacak.
Geç.
Yok yok, olacak olacak.
Ne güzelsin. Ya burası.
Z'den tekle, Z'den tekle.
Yani yürü ya yürü burası yürü ya yürü. Buradan görünüyor. Koş.
Duran git.
Koş. Koş gir içeri gir.
Gittim ben.
Güzelmiş. Koş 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 yürü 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 yürü. Durma durma durma. Koş tona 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 ileri hazır. Hazır sollu sol tam gate'e. Vur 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 tam gate'e vur. Sonra bizimkiye dön dön de tam sola vur. Tam sola vur. Tam sola vur bir de. Bir de tam sola vur. Tam sola vur. Bak tam solda adam var.
El atılmıyor ona göre.
Ben tam sol kal bak buraya gel.
Bak,
Oyun attı amına koyayım.
Tam sol bak tam sol beni gör. Tam sol tam sol bak tam sol.
Biri beni kessin yoksa ah adamı öldüm vallahi.
Ben de tower'ı öldüm. Ama eksik gitmedi.
Ben 33 atıyorum hala. Hala atıyorum 33. Ben keseceğim. Keseceğim adam keseceğim ben.
Furkan hala vuruyor kalkın nepeleri alın.
Kendimi taklıyorum.
Ben kesiyorum hala. Kalk NP al. Kalk NP al. Kalk NP al ben kesiyorum.
Kalkmıyor ki.
Tamam guard vur.
Çar düşmüyor Fuat abi.
Bilgisayar kaldırmadan bakın oyuna bak ya.
Vuramadınız tam gate'e lan.
Biz hareket edemiyoruz. Adamlar torna nasıl giriyor diyor amına koyayım.
Vallahi hacı biz de hareket edemiyoruz da vuruyoruz yani. Zekamızı kullanıyoruz vuruyoruz. Sen de gel sen de git tona gel spike turu sat.
Adamlarla sohbet ediyorum.
Adamların toruna girmiş adamlarla konuş.
Tolga aç şu şeyi ya. Sol tarafa kaldırdın mı?
Bak ya. Delilik seviyemiz bu kadar ama.
<laughs> Ben chat'e gülüyorum.
Tolga kaldırmasana Tolga.
Tam girerken reklam
Adamların toruna girmiş adamlarla.
Tolga.
girmiş adamlara amına koyayım.
Valla.
<laughs> Anasını seviyorlar Spotify'ın. <laughs> Ulan ya.
<laughs> Kanka şeyler izlemiştir ama abone olanlar izlemiştir. Abone olanlar çok güzel şeyler kazanıyor ya. Ay ben olsam 10 liraya verirdim aga. Zevke değer yani. 10 lira ne la? La peçete olmuş 30 lira la.
Oyuna girmiyor kanka bu arada, haberiniz olsun. Ben düştüm ya.
Kanka iki kere eksi böldüm de sıkıntı yok ya, canı sağ olsun.
Server hata veriyor. Oyuna girmiyor.
Ha go go bir daha bir daha bir daha.
0 0 eksi ölme amına koyayım. Hep NP.
Yaşadığımız heyecana değerdi bence ya.
Bu arada bir şey söyleyeyim mi? Ben de hiç ölmemişim.
Yeter.
Ben Guard Tower'a ölüp hiç eksi ölmemişim.
Kanka ben var ya düştüm yani %40. İki kere eksi sıkıntı yok kanka.
Tolga 2 KNP kasmış ben 4
Siz benim yaptığım şeyi gördünüz mü demin? Tek başıma gittim. Inos teste 50 kill aldım herhalde sol tarafı vurup. Siz oraya vururken ben sola vurdum.
Sen ciddi misin? Ben orayı görmedim sol. Oğlum ben...
Ben sol tarafı Inos'u tek başıma kestim kanka. 50 kişi vardı orada.
Biz öldük Furkan tuş atıyordu.
Kanka benim anlamadım. Ben bir yerde Explosion'da aktım ama
Sola kaldırsana baksana bir görünüyor mu ya?
gözükmüyor kanka en son vurduğumuz. En son vurduğumuz yerde kimse kalmadı.
Gözükmüyor mu?
50 kişi öldü ama bana gelen NP 5 amına koyayım.
Bak ben sol tarafta bak Kur'an çarpsın 50 kişi içe duruyordu Inos teste.
Sen az kastın baksana ben 4K kasmışım.
Bir nova attım hepsi öldü. Bir tane ayakta adam kalmadı oraya. <laughs> Master 2 basıp direkt oraya gittim.
Nuruzun
Furkan 50 kişi kesmişsin lan.
kademe 1 ile abone olmuş.
Allah kahretsin ya, oyuna girmiyor ya.
Of bizim tam gate'in üstüne birinin vurması lazım bir humanın.
Bir daha bir daha gidiyorum ben hangi arayayım? Az bir şey kaldı.
Ha bir daha çeksenize ileri. Nasıl?
Kanka ben kaç?
Ön kapıdan girelim mi? Ön kapıdan hiç girmedik.
50 kilo almışım baksana.
Çekiyorum ben sizi durarak.
Çek.
Kanka yanlar daha yakın. O yüzden diyorum yanlardan girek diye.
Hayır ama ön kapıdan çok adam var şimdi. Her yeri vurduk bir orası kaldı. AFK'ları gidiyor.
Gel. Neresi orası?
Ön kapıdan hiç girmedik ön.
Oradan çok uzak kalıyor gibi.
O çok uzak orası. Oradan girmeyeceğiz. Sağdan gireceğiz.
Uzak mı?
Az önce o top gibi dediğiniz yer var ya, bence onun arkası, yani oradan gidip arkasına vur.
Ben biliyorum yeri. Gel gel ben biliyorum yeri. Gel.
Bu arada doğru söyledi.
Orası zaten daha demin
Oradan araya girip tona gideceğiz.
Kanka bir kişi o zaman beklesin de yani seri seri yürümeyek la.
Mantıklı.
Tam Duran
Yani ne
Niye?
beklesin.
alak?
Duran zaten nova atamıyor.
Oğlum Duran önden gidiyor.
Tolga sen dursana.
Ha oldu. Amına koyayım. Adamlara ne göstereceğim?
Yani. <laughs>
Ben beklerim, ben beklerim.
Bilerek diyorum ya. Tolga sol tarafı komple kaldır kanka.
Ha bak şuradan girelim. Gel gel. Buradan kimse görmez bizi.
Bence buradan.
Gel.
Top var oğlum burada. Nasıl geçeceğiz?
Lan toptan aradan geçeceğiz amına koyayım. Sağa vuracağız işte.
Evet buradan deneyelim.
Ha tamam.
Tekin zaten bekleyecek oğlum. Ölüp bir daha gidelim.
Tamam ben bekleyeceğim kanka, hadi girin.
Tamam. Haydi. Hazır mısın Duran?
F'ye basın.
Bekle bekle şey.
Masum.
Bekle.
Beni beklesenize, beni bekleyin.
Duran.
F'de basın işe yarar belki. Masum önden gitsin.
Masum da gitsin bak.
İlk
Masum.
Tamam bekler
önce Masum ölsün.
Evet hazır ol.
misiniz bir?
Kanka nereden geliyorsun? Hadi.
Arkada kaldım. Hazır.
Bas Master 2 hazır.
Beraber gidiyorum.
Koş tamam koş.
Yürü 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 yürü.
Yolu bilmiyorum ama. Yol neresi?
İleri ileri
<laughs>
Soldan soldan.
yürü.
Sol taraf.
Soldan soldan koş.
Oğlum bak geçmiş.
Girdim girdim.
Soldan koş. Soldan koş. Hayır yürü yürü. Tona koş. Koş tam orta ortasına hazır. Bas. Vur tonun ortasına.
Tekleme atın Z'ye basın.
Asas geldi.
<laughs> Lan ne teklemesi amına koyayım.
Kes lan Asas.
No, lan lan alan at, alan at. Full 33 alan at.
Kesince amına koyayım.
Alan at alan at alan at alan at. Kalktı alan at.
Full 33 alan at.
Beni çekme. Beni çek Novat'i. Beni çek Novat'i.
Tolga hel attım sana lan.
Beni çek Novat'i.
Tamam ben öldüm öldüm.
Beni çek Novat'i.
Güzel güzel.
Herkes öldü ya orada.
Öldü mü? Tamam.
Dur kendimi tanklayayım az. Aynen.
Bu sefer diğer tarafa geçelim. Diğer taraftan vurak.
Aynen. Tamam.
Oğlum ben onların tonda doğdum öyle amına koyayım.
Çek çek.
<laughs> Kalktım, beni partiye alsana da kanka.
Alıyorum kanka. Ama ben eksi NP alamadım.
Abi kişi kesmişim amına.
Çok mutsuzum.
Furkan kimseyi kesemedi lan bu tur. 50 ayla.
<coughs> Öldü mü çünkü? Bana döndü kule.
Her öldüğünde 0.50 gidiyor da bir şey olmaz
ADD kanka.
Oğlum.
ya.
Amına kodumun Valentis'te Kül Forus'una baksana. Akmışlar.
Evet.
Böyle yapayım mı dostlar? Size nasıl fikir?
Çar 60 level olana kadar devam ya.
Kanka ne açıyor oğlum? Lag var amına koyayım sadece.
Kim bir şey olmaz ya.
Oyun gitti mi size?
Gitti.
Oyun gitti ama.
Tamam.
Gitti mi? Yapma.
Düzelecek.
Yapma.
Abi iyi bir keyifti bence ya. Olsun. Bir şey olmaz.
Bir es verek mi ya? Ne diyorsunuz?
Özgür devam lan geliyor.
Gideyim mi Town'a? Aa geldi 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 gel, gel yanıma.
Geldi mi? Dur bekleyin, çekme.
Adam bana vuruyor, adam bana vuruyor.
Beni çekme. Beni çekme. Beni çekme. Beni çekme Tolga, oradan gitmeyeceğiz. Beni çekmeyin, hazır olun. TP yapıyorum. Eren topla.
Beni çekme.
Kanka öyle bir lag var ki bak sana Town'a girdiğimizde en az 5 KNP gelecek bize.
TP'de kalın.
Tekin TP burada kalacaksın. Seni çekeceğim ben. Burada kalacaksın TP'de.
Okey, okey.
Arkaya kaç.
Tamam.
Merkez burada mı abi? Çekilmeyin kanka.
Ya da
Sağdan mı çıkıyor soldan mı?
Ben de gel. Ben de gel.
Kanka ben biraz geç geldim.
Hadi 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 hadi.
Görünmüyorsunuz.
Tam sağlı gel.
Hazır mısın? Tamam bekle, görünmüyoruz. Bekle bir saniye.
Sağ aradan gireceğiz, doğru muyum?
İçe dur, içe dur, içe dur. Buradan dümdüz koşacağız.
O burası çok iyi.
Bekle.
Bekleyin.
Ananı sikeyim burası çok iyi.
Bekle, hazır ol. Bekle.
Gidiyor.
Bekle, bekliyoruz seni atamana koyayım. Yürü.
Tamam şimdi.
Yürü koş şimdi koş.
Girdim.
Koş koş yürü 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 durma yürü. Yürü tam sola hazır. Koş uzat. Tek atmış. Vur. Oğlum ben eksik öldüm gene. Kule bana vuruyor ya.
Ben Nova atamıyorum. Hadi. Attım.
El tutuyorum da.
attım vallahi attım. Nova attım 45 attım. 33 atıyorum.
Kalktım NP'leri aldım.
Deniyorum hel atmayı. Tolga hel atmayı deniyorum.
Kesmek.
Kanka vuruyorum vuruyorum da.
Sürekli 33 oynayın bak, 33 atın, 33 atın sürekli, 33 atın sürekli.
Muhtemelen ölmeyeceksin.
Kafam 45 attım. Pot basıyorum.
Ha,
Oğlum çar ölmüyor, çar ölmüyor. Benim çar ölmüyor ha, öldü.
Bana baksana Tolga.
Kanka sana. Kanka.
Bu sefer adamı öldüm lan iyi. Oğlum kafamızdaki adamlara baksana. İzleyip geliyorlar ama.
Çok güzel ya.
Kalkamıyorum.
Olmuş orada ama.
Oh be vallahi bu Domotov'u çok özlemişim ya.
Yine yapılıyor kanka.
Bu sırada bunu yapmak zaten imkansız bu arada ya. Ben sizi çekmeye çalışıyorum da.
Kalkabilsek keşke amına koyayım öldüğümüz yerden ya.
Çekebiliyor musun siz? Çekebiliyor musun?
Sana bir şey söyleyeyim, ön kapıdan yürüyebilsek var ya ön kapıdan.
Yok, kalkamadılar ya şu anda.
Ön kapıdan yürürüz oğlum, ne var amına koyayım?
Yere düştük, kalkamıyoruz daha iyi.
Baksana ön kapıya.
Sürekli yeniden canlandıra basın. SS basmazsan kalkamazsınız kanka bu arada. Sürekli yeniden canlandıra basın. Sürekli bas.
GNF'nin orası güzel.
Sürekli bas kalkıyor.
Şu sağımız da iyi aslında.
Yer düştü.
Bu sefer evet gitmiş olabilir yani.
Ya kalktım la sonunda.
Kalktık kalk tekin çek.
Benim çar kalkmıyor.
Benimkiler kalkmıyor.
Kalktı.
Benim çar duvarın içine girmiş.
Çek.
Benim çar hareket etmiyor ha. Ben bir şey olmuş bana. Çar yürüme şeyini kaybettim.
Oğlum bana tekme atıyor adam yerdeyken amına koyayım.
Ha ben düzeldim. Tayke Masum burada. Expression alıyorum. Beni çekmesene kanka. Beni çekip durmayın lan. Ben zaten buradayım. Beni niye çekiyor?
Çekmiyoruz ki oğlum.
Beni çekiyor biri.
Ben Tolga ile Duran'ı bekliyorum şu anda çünkü.
Tolga sen kalkamıyor musun daha? Bassana kanka.
Kanka basmaktan ciğerim soldu.
Vallahi. Sürekli bas.
Tam ortaya kanka seri seri bas. Tam ekranın ortasına al.
Biz bir tur daha mı vursak ya basana kadar? Tolga.
La Burak sürekli ya.
<laughs> Gel gel.
500 kilona kadar uğrak ama.
Gel gel.
Infoyu alın kanka. Ölenler info versin hemen neresi?
Kanka arka kapıdan girin.
<coughs> Hayır hayır buradan gireceğiz.